Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, il genelinde uyuşturucu ticaretinin önlenmesine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler tarafından istihbarat destekli yürütülen çalışma neticesinde N.A. isimli emekli polis memurunun kendisine ait araç ile İstanbul'dan Sakarya'ya uyuşturucu madde getireceği tespit edildi. Takibe alınan araç D100 Karayolu'nun Serdivan ilçesi Esentepe mevkiinde durduruldu. Araçta yapılan aramada 5 parça halinde toplam 5 kilo metamfetamin maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili adli işlemlere başlandığı öğrenildi.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.